Hindistan canlıdır. Tam bir duyular patlaması. Her yerde renkler, her yerden sesler. İndiğiniz andan itibaren sizi alıp götürüyor. Bir deneyim girdabı. Kalabalık sokaklarda dalgalan rengarenk sarileri hayal edin. Baharat kokuları burnunuzu dolduruyor. Çayın tadı dilinizde kalıyor. Hindistan duyularınızı uyandırıyor. Hindistan zıtlıklar ülkesi. Eski gelenekler modern kaosla buluşuyor. Bu kaosun içinde bir güzellik var. Gözlerinizin önünde açılan bir yaşam senfonisi. Hindistan trafiği efsanedir. Arabalar, motosikletler ve hayvanlar sokaklarda dolaşıyor. Kaotik bir dans ama işliyor. Kaosun ortasında söylenmemiş bir düzen var. Korna çalmak kendi başına bir dil. Saldırganlık değil, iletişim. Bir korna sesi buradayım veya geçiyorum diyor. Önemli olan akışa ayak uydurmak. Atlamaktan korkmayın. Tecrübeli sürücüler kaosta kolaylıkla ilerliyor. Yolun ritmini anlıyorlar. Otobüsler Hindistan şehirlerinin can damarı. Renkliler, kalabalıklar ve hayat dolular. Tıkırtılı eski araçlardan modern klimalı otobüslere kadar otobüsler herkese hizmet veriyor. Otobüs kondüktörleri görülmeye değer. Kalabalık koridorlarda kolaylıkla ilerliyorlar. Durakları gür bir sesle ve biraz da espriyle anons ediyorlar. Birçokları için otobüs yolculuğu bir macera. Her kesimden insanla omuz omuza olma şansı. Hindistan toplumunun bir mikrokozmosu. Sokak yemekleri, Hindistan kültürünün ayrılmaz bir parçası. Tuzlu samosalardan tatlı jalebilerine kadar herkes için bir şeyler var. Her bölgenin kendine özgü lezzetleri var. Baharat kokuları havayı sarıyor, yoldan geçenleri cezbediyor. Kızaran pakoraların cızırtısı ve satıcıların sohbeti canlı bir ortam yaratıyor. Sokak yemekleri yemek bir deneyim. Lezzetler, aromalar ve satıcılarla etkileşimle ilgili. Lezzet dolu, hızlı bir lokmanın tadını çıkarmakla ilgili. Ganj Nehri sadece bir nehirden daha fazlası. Hindistan'ın can damarı, milyonlarca kişi tarafından kutsal sayılan bir varlık. Himalayaların yükseklerindeki kaynağından Bengal Körfezi'ndeki deltasına kadar Ganj, inanç ve saflığın sembolü. Hacılar sularında yıkanmak için kıyılarına akın ediyor. Ganj'da yıkanmanın günahlarını temizlediğine inanıyorlar. Gatlar, yani nehre inen basamaklar, ritüeller ve törenlerle dolu. Ganj zıtlıklar nehri, yaşam ve ölümün, inanç ve kutlamanın yeri. Hindistan'ın manevi kalbinin güçlü bir hatırlatıcısı.
Bölüm 6. Tanrıların Dokuması, Hindistan'ın tanrıları ve tanrıçaları. Hindistan birçok tanrı ve tanrıçanın diyarı. Engelleri kaldıran Ganesha'dan zenginlik tanrıçası Lakshmi'ye kadar her tanrı, inananların kalbinde özel bir yere sahip. Baskın din olan Hinduizm, çeşitli inanç ve uygulamaların bir dokusu. Hinduizmi uygulamanın tek bir yolu yok, tıpkı tapılacak tek bir tanrı olmadığı gibi. Bu çeşitlilik, Hindistan maneviyatını bu kadar büyüleyici kılan şey. İlahiye giden birçok yol olduğunu ve her yolun saygıyı hak ettiğinin bir hatırlatıcısı. Bölüm 7. Ritüellerin ritmi, inancın ifadeleri. İnanç, Hindistan'daki günlük yaşamın dokusuna işlenmiştir. Sabah dualarından ayrıntılı tapınak törenlerine kadar ritüeller, manevi bağlantı için bir çerçeve sağlar. İnsanların tanrılara çiçek sunduğunu, tütsü yaktığını ve mantralar okuduğunu göreceksiniz. Bu ritüeller sadece boş jestler değil, içten gelen inanç ifadeleri. Tapınak çanlarının çalması veya duaların okunması olsun, inanç sesleri ülke genelinde yankılanıyor. Bu ritüeller Hindistan'ın köklü maneviyatının bir kanıtı. Bölüm 8. Hindistan yaşamının birbirine geçmiş iplikleri. Hindistan'ın güzelliği birbirine bağlılığında yatıyor. Trafiğin kaosu, yemeklerin lezzeti, inanç ritüelleri hepsi bir araya gelerek canlı bir doku oluşturuyor. Eski geleneklerin modern özlemlerle bir arada var olduğu bir ülke. Maneviyatın yaşamın her alanına nüfuz ettiği yer. Çeşitliliğin kutlandığı yer. Hindistan ayrıldıktan çok sonra bile sizinle kalan bir ülke. Bir duyusal aşırı yüklenme, manevi bir uyanış ve unutulmaz bir macera. Bölüm 9. Unutulmaz bir doku. Hindistan, zıtlıklar ülkesi, renklerin, seslerin ve duyguların bir senfonisi. Kaos ve düzenin bir arada var olduğu, maneviyatın modernliğin ortasında geliştiği bir yer. Kıyılarından ayrıldıktan çok sonra bile sizinle kalacak bir deneyim. Hindistan yaşamının canlı dokusu, halkının kalıcı ruhunun bir kanıtı.